Herkese selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız? İyi misiniz? Biz iyiyiz. Bombayız. Bugün ne yapıyoruz? Bugün
Aldığımız bu muhteşem musluğu takıyoruz.
takacağız. Evimizi takacağız.
O zaman
Ocağımızın yeri de hazır. Her şeyini açtık. Sadece silikonlarını yapacağız.
silikon.
Bunun da aynı şekilde. İnşallah beğeneceğiz. Ne diyorsun?
Ben beğeneceğiz diye umuyorum. Her şeyi içime sinerek aldım. Biz yapalım, siz de izlemeye devam edin.
İnşallah. Çoraplarımızı çıkaralım. Evet, musluk nasıl montaj edilir biz de öğreneceğiz.
Hep birlikte.
Hep birlikte. Şimdi montajını yapalım. Bu böyle olacak. Bunu böyle yapacağız değil mi?
Evet. Bunları takıp sarkıtsak mı?
Aynen, bunları bir takalım.
Aynen, güzel.
Bunu eder.
Sıcak soğuk fark eder mi? Yazıyor mu? Bir şey yazmıyor. Renk de yok. Şurada renk var mı?
Sağ taraftaki şurası sıcak, burası soğuk.
Tamam. Burada sağdaki hangisi, soldaki hangisi?
Sağ burası.
Sıcak mıydı o?
Şimdi evet, sıcağa takıyorum.
Sıcağı bantlıyorum abi.
Tamam. Bunu böyle takıyoruz. Belki bilmeyen vardır.
Bantlı olan sıcak.
Evet. Bu soğuk. Ve bunlar hazır. Bunların da arasından geçir. Evet. Bunu da geçir artık.
Geliyor, geliyor.
Sana ne getirdim? Gecenin bir vakti neler yaptım sana. Baharatlarını gorsun artık.
Biz ne yaptık? Baharatlık.
Bak, rengi burada daha güzel gözüküyor.
Çok güzel, aynen.
Olmamış mıdır?
Peçetelik, baharatlık. Şu ocağın üstündeki kartonu kaldır istersen.
Kutumda büyük hissediyorum. Kutumda büyük hissediyorum. Evet. Aa.
Da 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 dam. 500 bin lira. Güzel görünüyor. Hadi çakalım.
Hadi çakak bunu.
Bunlar ne peki?
Şuna bak.
Şu görüntüye bakar mısın?
İnşaat.
<laughs> Tam inşaat oldu. Biz evyemizi silikonladık. Ağırlık olsun diye de bunları koyduk. Harika bir görüntü. Bunu biz mi yaptık ya?
Değil mi? Güzel olmuş lan.
Bence biz bunu aldık.
Evet, yok yaptık. Para verilmeyik la bunlara.
Şaka şaka yaptık. Yılan. Ne yapıyorsun o yılanla? Yine cam mı kıracaksın? Kim tutacak?
Kim pişirecek?
Kim yiyecek?
Hı.
Bensiz yapamazsın.
Sensiz zaten yapamam.
Biliyorum.
O zaman gel.
Geliyorum.
Bak bunun üstlerine de bir şeyler koyabiliriz.
Aynen.
Mum falan.
Evet.
Aa, çok tatlı.
Her yere mum koyacağız zaten.
Sonra da karavanı yakacağız.
Hı hı.
Sağlam mı? Tamam tamam. Abartma.
Sağlamdır. Sağlamlık testini geçti. Nasıl görünüyor?
Güzel. Çok güzel görünüyor. Bir de kaşıklar ve peçetelik de geldi mi tamamdır.
Oldu. Bunu da bitirdik.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şu banyoyu.
Şimdi mi? Ya dolabını bir kat dağıtmayacak mıyız verniğini?
Şu an atarız da. Bunları da boyayacağız ya. Demiştik ya. Musluğumuzun montajını bitirdik. Silikonlarını sıktık. Ocağımızı yerleştirdik. Baharatlığımızı yaptık. Mumumuzu yaktık. Artık karavanın bitmesini bekliyoruz.
Aynen.
Şimdi ne yapacağız?
Banyoya.
Tamam, banyo sırası. Banyo hakkında ne düşünüyorsun? Ne yapacağız banyoda?
Bence yine spontan <laughs> başlayalım.
Ne spontan? Nasıl karar verelim?
Yani yaparken karar veriyoruz her seferinde. Yine yaparken karar verelim bence. Ne yine nasıl yapacağımızı zaten bir şeyler hazırlamıştık banyo ile ilgili.
Olur. Tamam. Çevresi hakkında ne yapacağız?
Boyamayı düşünüyoruz ama lekeler oluştu etrafında.
Görüntü. Görüntüsü kötü.
Yani biz çalışırken içinde bayağı tozlanmalar, lekelenmeler oldu.
Aynen.
Beyaz görüntüsü de aslında çok da iyi değildi aslında. Bilmiyorum, bakalım bir renk deneyeceğiz.
İnşallah güzel olacak.
<laughs> Güzel olacak mı hep birlikte göreceğiz.
Gerçi şuradaki mavinin aynısını yapacağız ya. Şurada kullanmış olduğumuz mavi, hatta burada kullanmış olduğumuz mavi. Bence orada da kullanabiliriz. Çünkü en azından bütünlük yakalayabilir diye düşünüyorum.
Bakalım.
Neyse hadi biz yapmaya geçelim.
Yaparken görüşürüz.
Hadi. Aynen. Tamam. El şaklattı artık. Evet.
Klasik YouTube şeyi.
Evet. Heh, hareketli ol.
<laughs> Evet.
Evet.
Hadi başlıyoruz.
Hadi.
Gökhan sen ne yapıyorsun ya?
Boyuyorum.
Karavanın her yeri mavi oldu.
Evet. Neden mavi yapıyorum biliyor musun?
Neden yapıyorsun?
Maviş gözlerim için.
Uyum sağlasın diye.
Evet. Maviş gözlerim için.
Banyoyu da mavi yaptık. Buraya birazdan dolabımız gelecek. Banyo dolabımız sürpriz o.
Sürpriz.
Çok güzel yaptık o. Çok güzel oldu. Ne boyadık be.
Aynen.
Bak yanlış alıyorsun boyayı.
Tamam da boya kalmadı ki.
Su mu kaldı hep?
Evet. Senin dediğin taktikle yapıyoruz ama orada şey oluyor.
Beğenmedim işçiliğini.
Aynen, ben de beğendim.
Ben daha güzel yapıyorum.
Sen daha güzel yapıyordun.
Banyomuzun boyası bitti. Şimdi bu kuruduktan sonra bir vernik atacağız. Sonra da dolabımızı ve musluğumuzu takacağız. Sonra kapısını yapacağız ve banyo bitmiş olacak. Mis gibi oldu, tertemiz. Şimdi de köşeleri silikon çekiyoruz. Şeffaf silikon. Sonra da dolabı göstereyim mi? Sonra mı?
Evet.
Sürpriz mi? Şöyle ucundan göstersem azıcık. Şöyle. Göstermiyorum.
Banyonun boyası bitti.
Verniği de bitti.
Verniğini de bitirdik. Şimdi buraların montajını da yaptık. Muslukların bağlantı aparatlarını da taktık. Şimdi de bu muhteşem dolabımızı yapacağız.
O muhteşem dolabımız geliyor.
Montajlayacağız. Oo, çok iyi görünüyor burada. Vay be.
Üstündeki daha efsane olacak.
Evet, işçiliğimize bak be. Efsane. Hadi şimdi buraya takalım.
Dolabımızı oturttuk.
Dolap böyle, böyle duracak.
Oturtamadık. Hı hı.
Bak bakayım karıştan yamuk mamuk bir şey duruyor.
Sence ben görebilir miyim onu? Bence sen bak.
Şöyle duracak. Alttan tutmam lazım. Yani şuraya yapışsın.
Tuttum. Tamam. Git bak bakalım doğru mu? Düzgün mü?
Yani düzgün.
Tamam. Ben tutayım, sen çak. Bunu bizim yaptığımıza inanamıyorum hala. Musluğumuzu takmaya başlayalım. Burası için çok güzel bir ayna yaptık. Musluğumuzu taktık. Şimdi sıra evyede. Evyemizin çok güzel bir hikayesi var.
Evet. Çok güzel bir evye yaptık.
Çok uygun maliyetle. Hadi hikayesini anlatalım.
Anlatalım. Anlat bakalım. Neden biz bunu yaptık?
Burası için aslında bizim küçük bir evyemiz vardı. Banyo için kullanılan, duvara sabitlenen.
Evet.
Biz onu musluk yeri açamadık.
Açalım.
Seramik olduğu için çatlayabilir dediler. Sonra evye aramaya başladık. İstediğimiz evyelerin fiyatı 400-500 liradan başlıyordu.
Ne 500, 400 olsa gene iyi. 600, 1000, 1200. Hem maliyetli hem ağırdı. Bir de o da var. Ağırlığı da vardı. Yani 15 kilonun altında bir seramik Bu şekilde yoktu. Biz de nereye geziyorduk? Four Ways diye bir yer var İzmir'de. Orayı geziyorduk. Hani oralarda belki hani evye uygun, daha uygun bir şeyler buluruz diye.
Aslında önce bambu evi düşündük.
Hani bambu 300-350 liraya gördük Ikea'da. Çok pahalı geldi yani. Bir bambu ne kadar olabilir yani 350 lira. Ciddi bir para. Ondan sonra bunu gördük.
Ben bunu gördüm <laughs> ve çok beğendim.
Bence karavanda değil, bence Türkiye'de ilk bu. Bence bu şekilde yapılan ve hani şöyle bir şey, dışarıdan yani uzaktan baktığında kesinlikle hani plastik şeyi yok yani.
Kesinlikle. Seramik gibi görünüyor. Kalın bir plastik zaten bu.
Yani bak, şimdi mesela buradan baktığında bakabilirsin mesela, getir kamerayı. Buradan baktığında kesinlikle hani ne plastik ne bir şey, hiçbir şey yok. Hani bak şöyle getireyim. Bildiğin lavabo. Ama ellediğinde hissediyorsun, plastik olduğunu hissediyorsun.
Evet. Plastik.
Bence çok güzel oldu yani. Ne oldu? 40 liraya aldık biz bunu. 40 liraya yaptık yani. Ve bence karavan için de çok iyi.
İdeal. Hem hafifliği hem
Bence herkes yapabilir. Hani ben karavan malzemeleri satan yerde de plastikten yapıyorlar zaten. Bu bizim kapladığımız plastiklerden, fibroson malzemeden eve yapıp satıyorlar. Aynı şey. Bir de hafif. Yani 1 kilo bile değil yani 200-300 gramlık. Bence çok güzel oldu. Neyse hadi bunu bir montajlayalım. Bunun hikayesi böyle. Fazla paradan kaçmak için böyle bir şey yaptık. Leğenden yaptık.
bu sefer gerçekten leğenden yaptık.
Hani çok para da vermeden nasıl yapılabilir? Eli günümüz şartlarında karavan yapmak isteyenler yapamıyor maliyetten dolayı. Çünkü her şeyin fiyatları gerçekten uçtu. Hani biz bu işe başlamasaydık muhtemelen biz de yapmazdık. Hani karavan fikrimiz falan kesinlikle olmazdı. Madem başladık, bir şekilde nasıl yapabiliriz? Biz de hep alternatif üretiyoruz. Sürekli ne olabilir? Şimdi mesela bu kapının, banyo kapısının bakalım ne kadar onların da fiyatları. Şöyle biz biliyoruz yani 5.500-6 bin liraları buluyor. Bakalım biz ne yapacağız? Neyse hadi bakalım şunların montajını yapalım. Zaten alt tarafı yaptık. Bunu da yapalım, bitsin. Bütün montajlarını yaptık, bitirdik. Bence güzel bir işçilik oldu. Sen ne diyorsun?
Harika oldu. Özellikle şuna bayıldım.
Bence de güzel oldu. Arkadaşlar bu haftaki videomuzun sonuna geldik.
Evet, bu hafta bunları yaptık. Haftaya banyo kapısını yapmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Yapacağız mı, alacağız mı?
Bilmiyorum. <laughs> Ben yapma taraftarıyım.
Ne yapacağız acaba?
Çünkü çok pahalı.
Aynen. Evet, paramız yok. Yani paramız değil aslında. Bütçemiz çok az. Bu karavana başlamadan önce, yaklaşık bir yıl önce <laughs> fiyatlarla şu andaki fiyatlar arasında 2 katı 3 katı olduğu için bizim bütçemizi gerçekten aştı. Ve biz de alternatif arıyoruz sürekli. Hani daha uyguna nasıl yapabiliriz? Ama kaliteli ve ucuza daha iyi nasıl yapabiliriz?
Kesin.
Bunu araştırıyoruz. Aslında her yer araştırdığımızda da vaktimiz geçiyor. Fiyat da artıyor. <laughs> Avantajlı mıyız, zararlı mıyız onu da bilmiyoruz. Bakalım haftaya banyo kapısını artık satın mı alacağız, ustaya mı yaptıracağız veyahut da kendimiz mi yapacağız?
Yoksa kendimiz mi yapacağız?
Onu da biz tam olarak emin değiliz.
Hani yaparsak nasıl yapabiliriz de onu da bilmiyoruz kapı olarak. Bakalım deneyeceğiz bir şeyler. Gene buluruz. Onları da atarız size. Abone olmayı, bize destek vermeyi unutmayalım. Sürçülisan ettiysek affola.
Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.